Merhaba arkadaşlar. Hız problemlerinin orijinal sorular iki testi ile çözümlere devam edelim. Birinci soruda aşağıda bir nakliyat şirketinin K merkezinde araç takip sisteminin aynı gün içindeki iki farklı ekranı yer almaktadır. Ekranın sol üst kısmında saatin kaç olduğu ve alt bölümünde sevkiyattan dönen A B C araçlarından kiminin K merkezine kalan yolunu, kiminin K merkezine kalan süresi gösterilmektedir. Mesela bakalım. Şimdi burada K noktasına olan kalan yolu A'nın mesela K'ya olan mesafesi yüz otuz beş kilometre kalmış. B'nin ise bir buçuk saati kalmış. Aynı şekilde C'nin de mesela iki buçuk saati kalmış. Buraya baktığımız zaman ise K'nın burada A'nın kalan süresi, ikinci kısmında ise yani yarım saat sonradan bahsediyor. B'nin yüz kilometresi kaldığını, C'nin de x kilometresi kaldığını söylüyor. Araçların süratleri sabit olmak üzere C aracının sürati A aracından fazla ve B aracından az olduğuna göre, şöyle diyelim, C aracının sürati A aracından fazla ve B aracından az olduğuna göre hızları bu şekildeymiş. V A, V C, V B diyelim. Buna göre X hangisi olabilir? Şimdi e, mesela burada yüz otuz beş A'nın yüz otuz beş kilometresi vardı. Yarım saat sonra bir saati kalmış. Şimdi o zaman yarım saatte şöyle diyelim, yarım saatlik bir mesafe gittiğinde geriye kalan bir saat. O zaman toplamda demek ki e, A'nın K'ya olan mesafesi bir buçuk saatmiş. Yarım saatin gitmiş, bir saati kalmış. O zaman şöyle diyebiliriz. yüz otuz beş kilometre A'nın hızına V A diyelim. Ve buradaki yolu da K'ya olan mesafesi zamanı bir buçuk saat. üç bölü iki olarak aldım. Buradan V A'yı bulacağım. Şimdi üç ile yüz otuz beş sadeleştirdik. kırk beş ve V A değeri de buradan doksan geldi. Şimdi bunun dışında mesela B'ye bakalım. B'nin bir buçuk saati varmış. Yarım saat gittiğinde yüz kilometresi kalmış. Yani bir saati kalmış. Yarım saat sonuçta gitmiş oldu buraya kadar. O zaman bir saatlik için yüz kilometresi var. yüz eşittir. V B'nin hızını bilmiyoruz. Bir saatte yüz kilometreyi tamamlayacak demektir. Normalde bir buçuk vardı çünkü. Buradan da B'nin hızını da yüz bulduk. Şimdi C'ye baktığımız zaman C'nin iki buçuk saati var. Yarım saatine gittiğinde x kilometresi kalmış. O zaman x eşittir diyelim. C'nin hızını bilmiyoruz. V C ve iki saatte x kilometrelik mesafeye gidecek. Şimdi buradakine göre sıralayalım. V A'yı doksan bulduk. C'yi bilmiyoruz. V C'yi bilmiyoruz. B'nin hızını da yüz bulduk. Dolayısıyla C'nin hızı bize x'in hangisi olabilir diye soruyor. C'nin hızı doksan ile yüz arasında olmak zorunda. Mesela e, C'yi biz V C'nin yani C'nin hızını doksan alırsak X buradan yüz seksen olacak. yüz seksenin olma ihtimali e, var diyeceğiz ama şöyle bir durum var. Dahil olmadığı için aslında yüz seksen olamaz. Yani doksan da yüz de dahil değil. Dolayısıyla doksan dediğimiz zaman X yüz ile yüz dahil değil ama şöyle söyleyelim. X yüz seksenden büyük olacak.
E, buradaki C'nin hızını yüz aldığımız zaman ise X buradan iki yüz gelecek ama iki yüzden de küçük olmak zorunda. Çünkü yüze de dahil değil. Dolayısıyla iki yüze de dahil değil. O zaman yüz seksen ile iki yüz arasında olacaksa X yüz doksan olabilir diyeceğiz. Geldi. İkinci sorumuzda bir koşu bandında bir, iki ve üç nolu hız ayarları vardır. Herhangi bir ayar düğmesinde koşu bandı sabit hızla hareket etmekte. Bir koşucu bir ve iki nolu ayarlarda ikişer dakika koştuğuna göre demiş. Şimdi birincideki hızı V bir, ikincideki hızı V iki, üçüncüdeki hızı V üç olsun. İkişer dakika koştuğuna göre sonuçta x eşittir v çarpı t dediğimiz için hızla zamanı çarpıyorum. İkişer dakika, iki dakika V bir hızıyla gidiyor, iki V bir, iki dakika V iki hızıyla gidiyor ve bu e, o yola eşit olacak. Yani gittiği zamana eşit olacak. Aldığı toplam mesafe üç nolu ayarda bir dakika koşarak alabiliyor. Yani bu bir çarpı V üçe eşitmiş. Elimizde böyle bir denklemimiz var önce. Buraya baktık. bir ve üç nolu ayarlarda dörder dakika koştuğunda demiş. O zaman dört çarpı V bir, dört çarpı V üç geldi. Aldığı toplam mesafe, burası toplam mesafeyi verdi. iki nolu ayarda sekiz dakika koşarak alabiliyor. Yani sekiz V iki eşitmiş. Buna göre e, burayı şöyle diyelim dört V bir bu kalsın. Aynı şekilde bunu da alalım. Hatta burayı iki ile çarparak alalım. dört V bir artı dört V iki eşittir iki V üç şeklinde geldi. Buna göre yok etme metodu yaparsak buradan eksiyle çarptığım zaman V birlerimiz gitti. Bu ve buradan şöyle diyelim dört V üç eksi dört V iki sekiz V iki eksi iki V üç şeklinde geldi. E, buradaki dört V iki diğer tarafa aldım. on iki tane V iki. iki V üçü buraya aldık. altı V üç oldu. Sadeleştirdiğimiz zaman V üç eşittir iki V ikiye eşit oldu. Dolayısıyla burada e, biz bunların şöyle söyleyebiliriz. Buradaki hızları için burasına V hızı alırsak V üç o zaman iki V hızı gelecektir. Şimdi bizden istediğine bakalım. Aynı sürede iki nolu ayarda iki nolu ayarın hızı V dört yüz metre koşabilirken demiş. Şimdi V hızıyla o zaman T kadar zamanda dört yüz metre koşuyor. Elimizde bu var. üç nolu ayarda kaç metre koşabilir? üç nolu ayarın hızı iki V. Aynı zamandan bahsediyor. Bu ne kadar metreye denk gelecek onu soruyor. V çarpı T'yi dört yüz bulduğumuza göre iki çarpı dört yüzden de cevabımız sekiz yüz oldu. Üçüncü soruda tabloda A, B, C, D gibi hareketlerinin aynı yerden aynı anda sabit hızlarla yarışa başladıklarında kaçıncı dakika içinde hangi noktalarda oldukları gösterilmiş. Buna göre noktalarının bitiş noktasına uzaklıkları sırasıyla şekle verildiğine göre o zaman şöyle diyebiliriz. E, x birin bitiş noktasına olan uzaklığı en fazla olduğuna göre o zaman x bir burada. Burada başladığını, burada bittiğini düşünürsek x iki, x üç ve x dört. x dördün bitiş noktasına uzaklığı en küçük. Şimdi buna göre e, elimizde mesela tabloya baktığımız zaman ikisinde x üç olan A ve C var. Öncelikle bunları karşılaştırabiliriz. E, A'da birinci dakikada x üçe gelmiş, yani buraya gelmiş. C ise üçüncü dakikada x üçe gelebilmiş. Dolayısıyla A'nın daha hızlı olması lazım. Hatta aralarında üç dakika fark olduğu için o zaman A üç V olsa C de nedir? V kadar hızlı olacak ki aynı zamanda buraya gelebilsinler. Dolayısıyla A aracı C aracından daha önce bitirir ifadesi doğrudur. Birinci öncüle baktığımız zaman en hızlı olan araç B aracı. Şimdi B'yi X ikide beşinci dakikada X ikiye gelebilmiş. beşinci dakikada daha X ikiye gelmiş. Diğeri birinci, mesela A birinci dakikada X üçe gelebilmişti. Dolayısıyla A B'den daha hızlı oldu. Yani en hızlı olan aracın B aracı olması mümkün değil. C'ye baktığımızda C aracı D aracından daha önce bitirir. Şimdi C aracını ve D aracına baktığımız zaman D aracı iki dakikada X bire gelmiş. C aracı ise üç dakikada pardon X bire gelmiş. C aracı ise X üçe gelmiş. Şimdi e, ama şöyle de olabilir. Buradaki mesela hızlarının bu üç dakikada buraya gelmiş ama bu da iki dakikada buraya gelmiş. Yani kesin olarak bir yorum yapamayız aslında burada. C aracı bize kesinlik olabilir demiş olsaydı belki tamam derdik ama kesinlik dediği için kesin bir ifade söyleyemeyiz. Dolayısıyla C üçüncü öncül de gider. Cevabımız yalnız iki gelir. Beşinci sorumuzda sağdan sola ve soldan sağa aynı şekilde okunan sayılara polindrom sayı denir demiş. Bir sürücü sabit hızla yolda hareket eden aracın kilometre sayacına baktığında on dört bin dokuz yüz kırk bir sayısını görmüş. Bu andan itibaren iki saat daha yol aldığında aynı gösterge on dört bin dokuz yüz kırk bir sayısından büyük en küçük polindrom sayı olarak görüldüğüne göre. Şimdi bundan büyük en küçük polindrom sayı dokuzu zaten büyütemeyiz ortadaki. Dolayısıyla bu dörtleri büyütmemiz lazım. Bir sonrakine beş yazdık o zaman. Burası yine bire beş. Ortasında o zaman ne diyebiliriz? sıfır yapabiliriz küçük yapmak için. Dolayısıyla sürücünün saatlik hızı kaç kilometredir demiş. iki saatte ne kadar kilometre gittiğine bakalım o zaman. on dört bin dokuz yüz kırk biri çıkarttığımız zaman sıfır, bir, buradan da bir, burası sıfır geldi. Dolayısıyla yüz on kilometrelik bir mesafeden bahsediliyor. yüz on kilometreyi hızını sormuş. Ne kadar hızla iki saatte alır diye bakıyoruz. Dolayısıyla da buradan hızımız elli beş geldi.